Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Edo. Bugün sizlerle birlikte şu anda ise baktığımızda ise Ceren'in babası Halit Başkan. Bununla geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde kısaca baktığımızda, yani bu bölüm içerisinde gerçekleşmekten bir olaylardan bir tanesi ise Ceren Halit Başkan'ı vuracağını tahmin etmekteyiz. Bununla geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde tabii ki de bunun, yani Ceren babasının Halit Başkan olduğunu öğrenecektir. Halit Başkan da ölümceni tahmin ediyoruz. Bununla geçtiğimizde ise bizim tahminimiz bu yönden yana. Onunla geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere Serdar ve Serdar bu durumu öğrendiğinde ise şok geçireceğini tahmin etmekteyiz. Bununla geçtiğimizde ise zaten Ceren'in Halit Başkan'ın kız olduğunu resimlerden ve benzer şekilde her yerden benziyor. Sarışın olması ve benzer şekilde olması. Onda geçtiğimizde ise Ceren'in babasının katilini araması. Onda geçtiğinizde ise baktığımızda ise Halit Başkan'ın da kızını araması derken senaryolar aslında bir tık, yani kısaca baktığımız senaryolar değil de taşlar bir tık yerine oturuyor diyebiliriz. Bunda geçtiğimizde ise Serdar bildiğiniz üzere bu duruma da yardımcı olacağını tahmin ediyoruz. Serdar da bu ipuçlarını çözeceğini tahmin ediyoruz. Onda geçtiğimizde ise Elçi ölmeden Serdar'a bir şey söylemişti. Bence bu söylediğin içerisinde ise Halit Başkan'ın kızının şu anda ise e, bildiğiniz üzere Ceren'in olduğunu söylemişti. Bence bu, bu şekilde bir tahmin analizim var. Umarım analizde yanılmam. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.